Görürsün üst tarafında boş bir çiftliğin oradan elli metre ilerisinde.
Ben şeye gidip bir bisiklet alıyorum abi. Kuzeye gidiyorum sonra. Helikopter alacağız.
You're not gonna die.
Onunla başka helikopter alacağız.
But I'm really low on blood. Really, really low. Now the zombies will eat me.
No one can hit you, bro. I'm here.
Oh god, that zombie. He start eating.
I'm taking you away.
To your butthole, or where do we go? <laughs>
Don't you wanna come with me?
Uh, I have no opportunity, I guess. <laughs>
Oh, you are bleeding.
Oh yeah, I'm bleeding.
Shit zombie.
Oh god.
Bandage yourself, bro.
Can I? No, I can't.
Why?
I don't get the option to. Can't open my gear. Oh crap, my blood is losing.
Kill this shit. Kill this zombie.
I hit him?
Yeah, yeah, good shot.
Bitch, can you bandage me? I don't need, uh, I'm really, really low.
Mm, I cannot. Sorry.
Öyle ara.
Stop, don't go in.
What?
I stop.
Abi abi.
Stop. Move back.
Okay.
Şu kim?
Korti, burada bir adam var. Bana go back dedi. Is it okay?
Don't come in.
Okay. Fire Station'da adam var.
Bana az önce yardım etti o ya.
Silahlı mı?
Silahlı da vurmuyor yani. Anlıyorum. <laughs> Direkt. Action abi. İstersen alalım adamı.
Alalım.
Sanırım mermisi yok onun silahın, o yüzden sıkmıyor. Ayak yapıyor. Silah var mı sende?
G on yedi var bak. İzleyin şimdi, tiyatroya bakın. Dude!
Dude, zombie hit me. I'm bleeding. How can I bandage? Ah, siktir. How can I bandage nedir ya?
Stop, guys, stop! Fuck off.
I'm bleeding. Can you help me?
Ah. How can I be bandaged?
Ne taraftasınız, yer söyle.
Ben Fire Station çatısındayım. Daha doğrusu kulesine tırmanıyorum. İçindeyim. Adamı da göremedim. Vurun bana zombiler, vurun.
Adam Fire Station'da mı Power Plant'ta mı?
Hey, can you help me? Can you help me? I'm bleeding. Can you help me? Bir tane bambi geliyor.
Senin sesin gelmiyor.
I'm bleeding. Can you help me, dude?
Ha, şimdi geliyor.
Yeah, where are you guys?
How can I stop this shit? I'm bleeding.
Press G and click on bandage.
What? What? The...
Şeyin belli yerleri yok değil mi?
Hey!
Helikopterin. Her yerde çıkabilir.
Hey, why?
Kort.
Efendim?
Helikopterin spawn'ın öyle özel yerleri yok değil mi?
Help me please.
Her yerde çıkabilir.
Kuzeyde çıkar sadece.
Korti adam sniper dağına çıkıyor, küçük olan.
Nerede? Ben diğer Fire Station'dayım.
Küçük küçük sniper dağına çıkıyor.
Sahilden koşuyorum ama.
Şimdi sinirlendim.
Orada mı hala?
Dağa çıktı. Daha küçük sniper dağına. Kemiklerimi kırdı bıraktı benim ama. Hey dude, don't kill me, don't kill me please. Please, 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 please.
I'm trying to find the guy, wait.
Someone shot me. Someone shoot me.
Yeah, he was on top of the hill.
Yeah.
Sniper Dağı'nın oraya geldim abi. M dört A iki var bende. M altı A iki var.
Abi sniper dağı var ya, küçük ama. Orada beni biri vurdu ama bu herif yardımcı olan adam şey. Beni vurmuyor şeyin içinde.
Ama hareket yok bu tarafta.
Hadi hepsini öldürelim. Can you see him, bro?
Nope.
Şeydeyim ben, küçük sniper'dayım şu an.
He climbed the hill.
Oğlum oradaki benim şu an.
Yeah, I think he's on the other side.
Bana ateş ettiriyor.
Ya da adam bana sıksın sen yapıştır ya. Nerede adam?
Aynen. Şeyin içinde. Oh, I see him.
Ben dağda dolaşıyorum.
Where?
Neyin içinde?
Şey, power plant'in içindeyiz.
Bana... Tamam. Şu dışarıda des. Küçük sniper bakıyor orada dolaşıyor.
He's gazing around, what the fuck? Did you see him?
Yeah, wait, yeah, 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 I will kill him.
Okay.
Wait.
Can you kill him? He is my friend, shit face.
Oğlum başı hiç çıkmıyor artık.
Aman ne vurdu da herif bana.
Vurdu mu?
Vurdu. dört bin dolarım kaldı.
<laughs>
Öldüremedi mi lan?
Oh be, öldü nihayet amına koyayım.
Ölmüyor değil mi ondan? Tiyatrolara bak amına koyayım. <laughs> Vay Sultan'ın neresindesiniz?
Abi sana dediğim koordinata gel işte.
Şey, ana yol değil, bir üst yoldan o koordinata gel.
Bakmadım ki adama yazdım sadece.
Dur bir daha söyleyeyim. elli sekiz yüz on üç. Adamlara çok spesifik koordinat verince mi kıllandılar acaba? Beni tam buraya götürün.
Olabilir. Sikecekler. Bizi sikecekler.
Ben geldim ya, polis kıyafetli, vurmayın.
Bu araba üç kişilik yalnız ha.
Bak.
Bir tekerini söküp Humvee'ye Humvee'ye takayım istiyorsanız.
Toolbox kimde? Toolbox kimdeyse şey yapması lazım. Humvee'ye tamir etmesi lazım şu herif. Şu arabadan bir tane teker alıp. Oğlum bu ne ya?
User in your channel was kicked from the server.
Kim kickledi?
Gerekeni yaptım.
Kimi kickledin lan?
Mert'e, Mert Salah'ın.
Oğlum Mert tam bir bomba ya. Fuel truck'a gel diyorum. Pusalım diyorum. <laughs> Amına koyayım. Elinde silah yok. Peşine takmış zombi ordusunu. Buraya beni çağırmadın mı <laughs> diyor. <laughs>
Dağda bir araba daha vardır. Lastikleri yok yani.
User entered your channel.
Ben niye kick yedim lan?
Oğlum bize salak salak şeyler dinletiyorsun.
Niye acaba?
Benim sesim nasıl geliyor ya? Ben de bir tuş basılı kalıyor ama oyunda da o etkiliyor herhalde ama.
Ben şeyde bekliyorum şoför koltuğunda. Yanımdaki kim?
Benim.
Daya.
Beyler şeye gidip combination kasabiliriz ya, base'imize gidip.
Hiçbir şey çıkmıyor Kort. İlginç bir şekilde.
Yani çıkabilir.
Hiçbir şey çıkmıyor ama zombilerden. O ilginç yanı zaten.
Çıkması gerekiyor Murat.
Valla viski şişesi dahil hiçbir şey çıkmıyor ya. Yemek, su, bandaj.
Oğlum işçilerden çıkmıyor ki zaten onlar. İşçiden çıkarsa sadece şey çıkıyor. Oradakilerin de çoğu işçi yani.
Safe de aldık. Bugün bir base'i bitirelim ya.
Combination lazım bak. Ve bayağı combination lazım yani. İki tane, bir tane girişe koyacağız garaj. Bir tane arkaya koyarız kapı olarak. Ama yerden sürünmeli çıkış.
Metal kapıya koymamız lazım bir tane ana girişe.
Yani ona bir tane işte. Bir de arkada bir tane sürünmeli yer var. Oraya da bir tane garaj door koyup çekince sürünebilir yani kapı tutulduğu zaman.
Aslında şu tekerlek mekerlek bul.
Ne?
Oğlum Beyze var ya, altı yedi tanesinin şey lazım ha. Combination.
O base bize masraflı olacak biraz.
Çünkü arka taraf şey var ya mesela. E, açık bir alan var arkasında. Orası garaj olarak kullanılabiliyor. Oraya iki tane kapı koyacaksın. Garaj kapısı. Direkt araba garajı. Öne bir tane giriş koyacaksın. Bir de merdivene koyacaksın. dört. Çatıya koyacaksın.
Kort ben diyorum ki şey yapalım.
beş. Safe'lere koyacaksın altı. iki de dışarı sekiz tane combination'a ihtiyacımız var.
Aynen de ben de şey yapalım diyorum. Yani benimkinin combination lock'la alakası yok da bir şey koşuyor oradan. Ne lan o?
Benim benim abi.
Yo zombi koşuyor. Tüfekli sen misin?
Bana koşuyor, bana bana.
Evet polis benim.
Polis değil bu tüfekli?
Hayır ya, tüfekli benim amına koyayım.
Ha.
Gökçe dinlemiyor götünden sırf vurulmamak için yani. O benim, o da benim, o da benim abi. Hepsi benim.
Duymadım duymadım.
Hepsi benim amına.
Hepsi benim. Kimse vurulmayacak beni.
<laughs> O kim söylesin?
Eğer vuracaksan o da benim abi.
Sıçan zaman söyleyin, o benim. Go.
Korti sen sürsen arabayı ya.
Ben süremem.
Bekleyin bir dakika. Çık düştüm giriyorum şimdi.
Ya Murat.
Heh.
Şu arkandaki orospu çocuğunu vursana ya.
Sen neredesin? Görmüyorum ki ben seni.
Bak tam tepedeyim şey var ya. Pembe su var ya mor. Onun oraya bak. Aşağı doğru indi.
Pembesi var ya mor.
Mor mu pembe mi? Adam aşağı düştü zombi amına koyayım zombisi.
Gel ya koş oğlum ne olacak?
Oğlum receiving data niye bu kadar yavaş ya?
Hamide değiliz biz ha. <laughs> Sen Hamide ne yapıyorsun? Biz orada değiliz. Ah be Kort ya. Senin ikna gücün zayıf ya Kort. Dram yapacaktın orada. Ajitasyon. Beni oraya bırakın. Ben kendim gidemem.
Kim bu gelen abi?
Benim.
Neyse bas gaza. Korti zaten üç kişilik bu araba.
Ko gelsin Kortan da o zaman o kullansın diyeyim ben.
Humvee'yi tamir ettiniz mi?
Yok.
Humvee'yi de tamir edin. Orada yanda teker vardı. Onunla gelin o merdiven.
Aynen ben de onu diyorum. Toolbox kimde abi?
Noyan'da.
Dayan.
Sökemedim ben, bırakıyorum. Sökün siz. Çıkmadı yani.
Abi ne yapacaksın? Bak öğren bunu işte ha. İn aşağı şimdi. Toolbox'la beraber tabii ki.
Ne yapıyoruz?
Salvage vehicle de.
Ya bundan değil, şeyden, diğer arabadan sökemedim.
Kim sıkıyor?
Ben sıkıyorum ya.
Ha. Salvage vehicle abi yap bunu. Yap yap bundan yap, fark etmez.
Oğlum Hüseyin
Korti sen niye indin lan?
Ne bileyim, hiçbir şey yapmıyoruz.
Dur dur yapacağız. Sen şoföre geç. Salvage vehicle yapacaksın.
Hangi tekerleği sökeyim?
Left back ya da right back. Hangisi daha iyi konumdaysa onu şey yap. Ya left back ya right back. Orta teker söktün değil mi? Heh. Atla gene şimdi arabaya.
Humvee'ye takmayayım mı?
Tamam. Korti götürür Humvee'ye. Hadi Kotan Humvee'ye götür bizi.
Benim oğlum o binen arabada.
Abi nerede?
Humvee bu yolun ilerisinde. Çerno'dan çıkacaksın ya. Çerno'dan ters taraf.
Geride kaldı.
Ya Murat, benim bilen tek kişi sensin. Niye sen sürmüyorsun?
Abi yolun üstünde çünkü dümdüz gideceksin yolda.
Geldim, arkanızdayım, bekleyin.
Sen binemezsin bu arabayı, boşuna gelme.
Ha?
Geçin araba koltuğunu, kullanma koltuğu şeye geçin de.
Geldim. Bekle bekle.
Yer yok ki.
Of, yanlış tarafa gidiyorsun, ters tarafa gideceksin.
Arkamda kaldı.
Sen bunun içinde demedin mi şimdi?
Çerno'dan ters istikamette adam. <laughs> Gökçe ısrarla koşuyor.
Ya duracağım mı amına kodum?
<laughs>
Siktirin gidin amına koyayım ya.
Oğlum sen salak mısın?
Gel lan. Beyinsiz ya, gel kesin gel. Neredesin? Aa adam bu bizden mi?
Hayır.
Sık sık insin insin.
Hey dude. How you doing? Hey.
Humvee oldu mu?
Oha herif görünmez lan.
Gitti lan.
Nasıl?